Ha, iyice sil kız Mesude. Pırıl pırıl olsun. Müşteri tutmamız lazım şimdi. Heh. Heh. Mesude, ne oldu kız? Kime diyorum ben? Daldın gittin.
CD var demişsin Eylül'e. Ne CD'si bu Kemal?
CD mi? O neymiş? Bu nereden çıktı şimdi Mesude?
Dün o yüzden eve gelmiş çocuk. Annen de evde gel al demişsin.
Atıyor Mesude Hanım. Sen de inandın ha. Vallahi de billahi de doktora götürsek rapor verir. Al bunu tedavi ettir diye. Ama keşke ben çekseydim kızını da göreydin rezilliklerini. Heh!
İyi tamam Kemal. Fena alıyorum ben, sus.
Susmuyorum canım. Bir dahaki sefere taciz davası açacağım. Olacağı olacak. İşte kadar.
Kolay gelsin.
Sağ ol Fatma abla.
Ha, gel Fatma abla gel, gel. Gel bir de sen darla bu adamı. İftira, yalan, kin, nefret tekmili birden sinemalarda. Ama bu adam kendini savunmaya hazır. Gel.
Hayrola Kemal? Bir şey mi kızdın sen? Niye bu kadar celallendin be oğlum?
Yok bir şey Fatma abla. Sen üstüne alınma. Anlayan anladı. Hii.
Sen ne yaptın Mesude? Hayırlı uğurlu olsun. Pek de güzelmiş.
Sağ ol Fatma abla.
Evi taşlarını buldun mu Kemal?
Yok Fatma abla, ben kimseyi görmedim.
Hanımefendi tipli bir kadın gördüm ben. Sizin evden doğru koşuyordu. Böyle esmer, güzel giyimli. Ay o mu yaptı acaba?
Karılar mı taşladı evimizi Kemal? Yalan mı konuştun sen bana yoksa?
Saçmalama Mesude. Ne alakası var? Kadın olsa bağırır çağırır kapıya dayanıp rezillik çıkartır. Bak, bak görüyor musunuz? Gene bir iftiraya kurban ediyorsunuz beni. İsyan ediyor artık bu adam, isyan, isyan. Artık yeter be, yeter.
Abla, sen daha önce gördün mü o kadını?
Yok be kızım, hiç rastlaşmadım.
Kızlar bir duralım da plan yapalım hadi.
Eylül, nereye koymuş olabilir o CD'yi?
Yatak odasında bir yere saklamıştır herhalde. Siz dışarıda bekleyin, ben bulur getiririm.
Hayır sen gelmiyorsun. Ben Cemre ve Kader gidiyoruz. Ya ben? Ya yurttan ayrıldım diyeceğine dışladınız beni, farkında mısınız?
Ya kızım saçmalama. Sen eve git dersini çalış. Annen işten geç geliyor. Ona yemek falan yap yani. Biz hallederiz.
Tamam.
Eylül, annen kaç gibi gelir eve?
Büşra'yı aradım şimdi, zaten evde değilmiş.
İyi, tamam. O zaman sen bizi yurtta bekle, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz.